Merhaba sevgili yaylar. 26 Mayıs 1 Haziran haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili yaylar, sizin için önemli bir haftadayız. İkizler Burcu'nda yeni ay doğacak. Yeni ay öncesinde 26 Mayıs ve 27 Mayıs'ta Ay Boğa Burcu'nda ilerliyor olacak. Günlük işleriniz, birikmiş işlerle ilgilenebilirsiniz. İş ve evde rutin işlere zaman ayırabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularla da yine uğraşabilirsiniz hafta başında. Ancak gökyüzü destekleyici, bazı eksik işleri tamamlamak için yine hafta başını değerlendirmeniz mümkün. 28 Mayıs sabah saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve daha hareketli enerjiler gündemde olacak. Günlük hayat hareketlenebilir, hızlanabilir. İkizler Burcu yeni ayı 28 Mayıs akşamı 21.40'da doğuyor. 7 derece İkizler Burcu'nda, özellikle 29 Kasım 2 Aralık doğumlu bir yaysanız veya 7 derece ikizlere yakın kişisel bir gezegeniniz, yükselen burcunuz varsa bu yeni ay sizin için daha belirleyici olabilir. Yenilikler, yeni gelişmeler, başlangıçlar için önümüzdeki bir yıl özellikle önemli olabilir sizin için. İkizler yeni ayı karşıt burcunuzda olacağı için özellikle ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklarla ilgili konulara dikkat çekiyor. Bir evlilik kararı alabilirsiniz, yeni tanışmalar olabilir, işbirlikleri, ortaklıklarla ilgili yeni adımlar atabilirsiniz. Evet, Merkür-Venüs arasındaki olumlu açıda oldukça hareketli enerjiler veriyor. Özellikle duygusal hayatınızda, aşk hayatınızda da yeni tanışmalar, anlaşmalar olabileceğini, iletişimin artabileceğini işaret ediyor bu yeni ayda. Balık burcundaki Neptün birazcık duygusal etkiler verebilir. Zaman zaman hayal kurabilirsiniz. O nedenle gerçeklerle hayalleri karıştırmamaya dikkat etmelisiniz sevgili yaylar. Ev ve aile ile ilgili konular, ortaklıklarınız ve ilişkileriniz arasında birazcık karmaşalar da olabilir. Bu konulara da dikkat etmemiz gerekecek. Evet sevgili yaylar, 29 Mayıs'ta gezegen değişimlerimiz var. Merkür Yengeç'e geçecek. Merkür Yengeç'teyken yeni ayın hemen ardından özellikle zihinsel konularda ve iletişimle ilgili konuların biraz daha ortaklı gelirler ve parayla ilgili kavramlara yoğunlaşabileceğini işaret ediyor. Venüs Boğa burcuna geçecek yine aynı gün 29 Mayıs'ta. Venüs Boğa burcunda günlük iş hayatınız, çalışma koşullarınızda destekleyici olacaktır. Hizmet aldığınız kişiler, yardımcılarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Bayanlardan destek alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili, beslenmeniz, giyiminiz, bunlarla ilgili Venüs burada olumlu etkiler verecek. 30 Mayıs akşam saatlerinden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Hafta sonu Ay Yengeç Burcu'nda daha çok Ortaklı gelirler ve parayla ilgili konulara dikkat çekecek. Bunun yanı sıra sağlığınızla ilgili bir operasyon gündeme gelebilir, tedavi amaçlı. Oldukça destekleyici etkiler altında olacağı için yeni ayın enerjileriyle beraber bunu da hızlı bir şekilde halledebilirsiniz sevgili yaylar. İlişkilerle ilgili biraz daha romantik etkiler artacak, daha heyecanlı gelişmeler söz konusu olabilir. Evet sevgili yaylar, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen burç videolarınızı ve yükselen burcunuzu da takip ediniz. Hafta içerisinde günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.